Üstadımız, değerli tahminatör dostumuz, yüksek tahminleriyle hepimizin gönül bam telini hıngırdatmış bir insan sevgili Cenk Üstad'la birlikteydik az evvelki terennümleriyle.
Rezital bir air trompet rezitali verdim.
Rezital miydi üstadım bu?
Bu da tahminlerim arasındaydı.
Evet, evet.
Bunu 2004 yılının sonlarına doğru ağzımla trompet yapabileceğim tahminim de tuttu üstadım.
Hatırlıyorum. Hatta ağzınızda diş fırçasıyla banyodan dışarıya fırlayıp böyle bir tahmin yürüttüğünüzü söylemiştiniz.
Evet, evet.
Ve o sırada mekanda bulunan herkes ayağa kalkıp sizi alkışlamıştık. Bilmem hatırlıyor musunuz üstadım?
Hatırlıyorum, mekandaki tuvaletten ağzımla diş fırçasıyla fırlamış olmam da şu an hatırıma geldi ve biraz şapşurdum, affedersiniz.
İşte insanın ne zaman tahmin yapacağı, tahminin bir tahminatörün zihnine ne zaman düşeceği hiç belli olmaz sevgili izleyiciler.
Evet. Ki sanırım sadece bir süre bu diş fırçası varken o sesi çıkarabileceğim. Sonra diş fırçasını çıkardığım zaman da o sesi yapabileceğim tahminini de yine tuttu.
Evet, o dönemde hakikaten hatta daha da eski 70'li yıllardan yaptığımız tahminlerin de bugün tutuyor olmasını görmek bizi çok sevindiriyor. İsterseniz bu vesileyle tahminatörlerin piri sevgili Jules Verne tahminatörümüzü şöyle bir sıralara vurarak analım.
Çok fazla ses yapmadık çünkü Jules Verne sesten pek haz etmemesiyle bilinirdi.
Evet, onu irkiltmek istemedik bir kez daha sevgili izleyiciler.
Yine bir tahminim hatırıma geldi.
Buyurun üstadım.
Siz de hatta demiştiniz ki bana da çok mantıklı geliyor. Hatta bunu ben daha önce tahmin etmiştim galiba diyerek yine benim tahminimin üzerine bir konmaya çalışmışsınız.
Konmaya mı çalışmıştım? Zaten siz bir tahmin yapacaksınız da ben onun üzerine konmaya çalışmayacağım. Ben öyle bir tahmin bilmiyorum, tahmin edemiyorum üstadım.
Evet. Bunu da ben tahmin etmiştim zaten. Bir yarışma gibi bir şey olacak demiştiniz.
Durun adını tahmin edeyim. Doğru yanıltı olmasın.
Doğru Yanıt adlı yarışma ve buna da böyle 2024'ün Ekim ayı başlarında falan başlarız demiştik.
Evet, bakalım o tahminimiz tutacak mı? Ben tutacağını düşünüyorum. Zira çok da az bir süre kaldı. Zaten Ekim ayının başlarındayız. Demek ki eli kulağındadır tahminimizin tutması için.
Evet. Evet, muhtemelen kendi kanalında YouTube'da falan başlayacak diye tahmin ediyoruz. Eğer tutarsa siz de bizim tutan tahminlerimiz blogunuza buna eklersiniz.
Bu Doğru Yanılt programında kim olacak? Bunu da tahmin etmiş miydik üstadım?
Tahmin etmiştik, yani çeşitli spekülasyonlar da yapmıştık. Farklı isimler üzerinde tahminlerde bulundu, görüş bildirmiştik.
Görüş bildirmiştik.
Bakacağız, onu göreceğiz. Her bölümde farklı bir yarışmacı olacak falan gibi de bazı söylemlerimiz olmuştu.
Sima mı? O halde bu programın bir yarışma programı olduğu tahminimiz de tutmak üzere zannediyorum.
Gibi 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 ilerisinden larısı.
Çok ser verip sır vermeyen bir tahmincisiniz. Tahminkar dostum.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii bu arada deminki
İnsan başlayınca gördüğünüz gibi bırakamıyor sevgili izleyiciler.
Bunun da şimdi biliyorsunuz Zuckerberg adlı <laughs>
<laughs> Ufak bir zırt verdi üstad.
evet, Zuckerberg adlı idüksüz dostumuzun bir gözlüğü bakın bu hale getirdik falan dediğini de tahmin etmiştik. Buna şöyle bir aplikasyon eklenecek: AirFlute.
Evet, bazı dostlarımızın flüt zaten air'dır diye yerlerinden fırladığını ve bizi refüze etmeye çalıştıklarını tahmin ediyorum üstadım.
Evet. Dolayısıyla buraya eklenecek olan bu aplikasyonla artık zaten her şeyi o gözlüklerde falan parmağınızla böyle havaya bir şeyler yapabiliyorsunuz. Sadece şu ellerinizi şu şekilde koyarak, fakat üflemek mecburi, yaptığınız zaman orada gözüken flütle rahatça flüt çalabileceksiniz.
Evet. Zira üflemediğiniz zaman sistem sizin ellerinizin niye böyle yaptığınızı pek kavrayamıyor. Deli herhalde falan muamelesi yapıyor size. Ancak üflediğiniz zaman ha flüt çalıyor, air flütü göndereyim o zaman diyor.
Evet.
Bu air gitar, air davul falan gibi dostlarımız var da air flüt niye olmasın diye düşünmüş olmamız gerekir bu tahmini yaparken.
Muhtemelen ki bunu zaten çok da önemli olmayan, yani elzem olmayan tahminlerimiz arasından ben bulup çıkardım ama süresi yaklaştığı için söylüyoruz.
Dandik tahmin dediğimiz tahminlerde.
Bir başka yine çok elzem olmayan olgu da çiklet.
Çiklent de diyebiliriz.
Çiklent ya da kısa adıyla sakız da diyebiliriz ya da sağız da diyebiliriz.
<laughs> Yani en güzel aslında saz sevgili izleyiciler. Zira bu sazlar biliyorsunuz cakkıdı cakkıdı fısbom şeklinde sürekli ağzımızda çiğnerken çenelerimizin yorulmasıyla kalmayan bir de karşıdan gelen dost cakkıdı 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 cak cakkıdı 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 cak cakkıdı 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 cak cakkıdı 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 fısbom.
Cakkıdı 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 cak, cakkıdı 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 cak, cakkıdı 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 cak, cakkıdı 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 fıs pom.
Evet, nefesimin son kalan kısmıyla söyledim fısbomu üstadım.
Evet, nefesi yanlış yerde aldınız. Bu air flüt nefesi ne zaman alacağınızı da size şey yapacak, uyaracak.
Şimdi bu görünmez sakız ya da görünmez saz adlı tahminimizde de sevgili maddesel bir saz olmayıp ağzınızda sakız varmış hissi veren <laughs> hayır değil, o kadar taze değil üstadım.
Ağzımızda eriyecek mi üstadım?
Sakız varmış gibi şey yaptı. Yine elinizle diye bir hareket yapacaksınız ve bir anda falan diye çiğneme hissiyatı gelecek.
Bunda gözlük gerekmiyor ama normal satılıyor, evet.
Hayır, gözlü. Evet, normal. Hatta paketi falan da var. Açıyorsunuz ama bir şey gözükmüyor.
Şeffaf da diyebiliriz. Yani siz normalde şimdi mesela biz burada şu an bu programı ciklet çiğniyorrak yapıyor olsak, ay aman bütün programda ciklet çiğnerler falan diyeceksiniz. Yani çok göze hitap etmeyen bir olgudur. Fakat şöyle düşünüyoruz. Ciklet üreticileri de bunu biliyorlar ve eğer bu ciklet ağızda görünmeden bir insan karşımızda
Evet. <laughs>
Falan yaparsa çok da tiskinç olmuyor.
Dolayısıyla ayıplanma riskinizi ortadan kaldırıyor. Bir ikinci yararı da bazı dostlarımız biliyorsunuz diye bu ciklenti yerlere tükürür ve o da ortalıkta hoş olmayan görüntülere sebebiyet verir.
Evet, ki aslında buna yere tükürmek denemez. Çünkü aslında yere tükürmez o kişi. Kendimden de bildiğim için yani <laughs> ona güzel bir vole vurmak amacıyla tükürür. Ve bazen
Siz hatta bir keresinde rövaşata da atmıştınız değil mi? O kadar güzel geldi ki demiştiniz.
evet.
<laughs>
Fakat onu zıttığınız zaman büyük bir rezillik, kepazelik olduğu için pek çok insan buna cesaret edemez. Sadece çok iyi ciklet çiğneyicileri bunu dener.
Evet. <laughs> Dolayısıyla görünmez sakızda zıtma ihtimaliniz olsa bile zaten sakızınız görünmez olacağı için kimseye rezil olma ihtimaliniz kalmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet. Aynı zamanda da sen ne çiğniyorsun, ne var ağzında falan diyenlere de deniz anası çiğniyorum falan. O da şeffaf ya. Hani bu tarz güzide esprilerle ortamı şenlendirebilirsiniz.
Evet. Evet yani ya daha doğrusu şenlendirebileceğinizi tahmin ediyoruz ama umarım gerçekleşir diye düşünüyorum.
Evet. Ama evet, çünkü şimdi pek fazla insan ciklet çiğnemediği ve ciklet satışları azaldığı için muhtemelen 2-3 seneye böyle bir şey ortaya çıkacaktır.
Bu 2-3 sene dediniz de üstadım, sanırım 1974 senesiydi, hatırlıyor musunuz? Daha henüz minimal birer dimaken bu ehliyetlerin 2024 sonunda <laughs> değişeceğini tahmin etmiştik.
Evet. Evet ki bunu...
Yani neden 2024 diye sormuştum, 50 sene demiştiniz.
Evet ki o zamanlar ehliyet diye bir şeyin araba kullanmak için gerekli olduğunu da yeni öğrenmiştik. Babalarımızdan öğrenmiştik. <laughs> O zaman da hatta hatırlarsanız ben evet bu 2025 civarlarında hatta o ehliyet kullanılmazsa, eğer o ehliyet ona göre değişmezse 13 bin lira da ceza kitleyecekler <laughs> şeklinde bir kitlemeyi de kelime olarak bir cümlede ilk defa kullanmıştım.
Evet. İlk kez kullanımı oydu.
Evet.
Üstelik 13 bin lira demesi değerli üstadımın bu şekilde bir tahmin yürütmesi daha o yaşlarda 2000'li yılların başında paradan 6-0 atılacağını falan da tahmin etmiş olduğunu gösteriyor ki yani girift tahmin dediğimiz çok ileri seviyedir.
Evet. Evet.
O yaşlarda çok önemli bir olgudur sevgili izleyiciler.
Ki biz tahmin seanslarımızda yanımızda mutlaka çok iyi birkaç tane editör bulundururuz. Çünkü girift tahminleri madde madde ayırmak çok önemli ve zor bir iştir.
Çok zordur.
Jules Verne'nin de yanında 6-7 editörle gezdiği söylenir.
Jules Verne editörle geziyor. <laughs> Editörle gezen Jules Verne diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bu üstadım gıdasal ve olgulara değinmişken hapsal, yemek hapsal duruşlara da bir bakalım isteriz.
Yenimcil mi? Hapsal yemek.
Çünkü bir tahminimize rastladım ve teknolojimizin var olacağı konusunda notlar almışız.
Evet, hatta biz bu tahmini yaptığımız sıralarda çekilen dandik ve ilk örnekleri sayılabilecek uzaysal filmlerde de yemek hapları falan yapılıyordu ama tabii çok ilkel ve tahminden yoksun arkadaşlarımız yaptıkları için bir şeye benzemiyordu.
Evet. Evet. Ki biz de devamlı olarak evde annelerimizin bezelye, efendim buna bağlı mercimek falan filan gibi bizim pek hoşlaşmadığımız şeyler yapmalarından dolayı şunların hapı olsa da içip kurtulsak <laughs> şeklinde Bir ihtiyaçtan doğan tahmindi aslında bu.
Bir de yemek ya da sofra başında geçirilen zamanın çok uzun sürdüğü, 50 saat orada da sakızdaki olduğu gibi çiğne, yut, efendime söyleyeyim ağzını burnunu temizle, kaşık, çatal, sofra falan, bunların çok gereksiz olduğunu daha o dönemlerde tahmin etmiştik.
Evet. İlk etapta bakliyat hapları ortaya çıkacak. Bunlar zaten mercimek, nohut falan biliyorsunuz. Bunlar hap gibi şeklinde direkt yutabilirsiniz ama bunlar
O YouTube'u bir daha alabilir miyim usta? <laughs> Tebrik ediyorum.
fabrikalarda devasa işte 6 ton 7 ton nohut yemeği yapılacak mesela. Bunlar güzelce sıkıştırılıp klik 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 şeklinde hap biçimine getirilecek ve bunlar yutumla birlikte şey olacak. Fakat ilk etapta tabii teknoloji var ama biraz fazla pahalıya mal olacağı için mesela bir porsiyon et yediğiniz zaman size bir paket hap gelecek. Yani 30 tane hap içmeniz lazım. Bir porsiyon 200 gram ızgara et yiyeyim diye.
Evet. Peki siz yani bir tabak mercimek yemeğinin bir küçük mercimeğin içerisinde toplanabileceği tahminindesiniz.
İlk etapta her bir mercimek için bir hap diyorum.
Bir hap.
Yani mesela bir tabakta bir porsiyonda kaç mercimek var? Diyelim ki 618 tane.
Evet.
618 tane hap üflettiğiniz zaman bir tabak mercimek yemek yemiş olacaksınız. İlk başta o yüzden çok tutmayacak bu iş ama daha sonra sıkıştırılma sistemleri geliştikçe olay farklı bir hale gelecek.
Bu arada ben mercimeği, bezelyeyi severim. Dolayısıyla onun lezzetini almak isterim diyen dostlarımız için de bir tahminde bulunabiliriz sevgili izleyiciler. Bu az evvel sevgili tahminkar üstadımın söylediği yemeklerin ağızda patlayanlarının da çıkacağını ve böylelikle ağzınıza attığınız ve orada tökrüğünüzle temasa geçtiği anda dıbart diye patırdayan mercimeğin bütün ağız mukozanıza yayıldığını görebileceksiniz tahminimdeyim.
Evet. Yani mesela mercimazol, ağızda patlayan <laughs> mercimek, ağızda patlayan mercimek ya da ağızda patlayan lezzet şeklinde hem o lezzeti alacaksınız.
Mercimol.
Yani soğanlı mı olsun soğansız mı diye raftan soğanlı hapı verecek. Soğansız hap da yanında olacak gibisinden.
Mesela fasul misin.
Fasulye rol.
Evet.
Mesela dolayısıyla burada da hatırlarsanız biz adımızı Nohut Forte.
Nohut Fort da bunlar büyük <laughs> Forte.
Adımızı tahminatörler yerine tahmin eaters mı desek demiştik. Çünkü devamlı yemeklerle ilgili tahminlerde bulunuyorduk.
Tabii. Çünkü insan tahmine başladığı zaman <laughs> acıkıyor ve biraz da yemek de istiyor açıkçası. İster istemez bu tür tahminler çok oluyor.
Evet. Yemek demişken tabii şimdi bu yemekler normal günümüzde yediğimiz olgular maalesef dişlerimizde çürüklere de sebebiyet veriyor.
Ne diyorsunuz?
Bunun için dişçilerimizde dolgu adını verdiğimiz şeylerle onları doldurarak bizlere yardımlarda bulunuyorlar.
Ki dolgu, yani bugün yapılan ve artık bizce çok ilkel olduğunu düşündüğümüz dolguyu da biz zamanında tahmin etmiştik sevgili izleyiciler bir tahmin seansımızda.
Evet.
Fakat <laughs> Fakat günümüzdeki dolgu sistemleri çok daha ileri olacak.
Önce sakızla doldurmuştuk hatta.
Yani günümüzde derken yakın gelecekte ileri bir dolgu sisteminin gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz.
Evet. Bu da yine bir ihtiyaçtan doğacak. Çünkü şimdi gidiyorsunuz dolguyu yaptırıyorsunuz. Hayda 3 ay sonra düşüyor mesela. Ya da hiç düşmüyor, devamlı şey oluyor. Fakat bu dişçi dostlarımızda bir soru işaretine sebebiyet veriyor. Şimdi ben bunu evladiyelik doldursam. Şimdi bu adamın bana bir daha gelmesi lazım. Bana düzenli müşteri lazım. Ben bunu bir tane dolduruyorum, bir daha gelmiyor deyip
Ben diğer dişlerinin çürümesini bekleyemem <laughs> diye düşünebilir.
şeklinde. Bu yüzden dolgulara süreli dolgu ya da abonelik sistemi şeklinde bir duruş gelecek. Mesela diyeceksiniz ki ya çok param yok, bana 2 günlük bir dolgu yap diyeceksiniz. 2 gün sonra o dolgu düşecek.
Evet, ama siz o sıradaki önemli bir işinizi halletmiş olacaksınız. 2 gün sonra isterseniz ödemesini yaparak aboneliğinizin süresini uzatabilirsiniz. Dolgu aboneliği sistemi yine büyük bir merkezden kontrol edilen bir sistem olacak sevgili izleyiciler.
Evet. Yani bu abonelik olan, yani isterseniz böyle tek tek dolgu yaptırıp parasını 3-4 günlük ya da 2 aylık dolgu istiyorum diye ödeyebilirsiniz. Ya da abone olursunuz. Her yıl aboneliğiniz siz ses çıkartmadığınız sürece kendiliğinden yenilenecek ama şey yaparsanız dişçinin önünde bilgisayar olacak. Oradan ha bunların süresi bitmiş, pıt basacak düğmeye, pat ağzınızdaki dolgu düşecek.
Tutmayan tahminlerinizden bir tanesini hatırlıyorum üstadım. Siz yani bir diş için dolguya gittiğimizde ya dur öbür dişler de nasıl çürüyecek, dur onları da şimdiden oyup dolduralım falan diye bir şey olacağını tahmin etmiştiniz.
Evet.
O nedense tutmadı üstadım.
Aslında tuttu yani porselen diş falan gibi şeyler buna benziyor. Çünkü o porselen diş yaptırmaya gittiğinizde o zaman kendi dişlerini oyuklayacağım <laughs> diyerek kendi dişlerinizi küçülme ve sivri ve yarasa şeklinde hale getiriyorlar.
Gerçekten rezalet bir işlem.
Dolayısıyla o tahminimde tuttu, dolaylı tuttu diyelim.
Dolaylı bir tutum gerçekleşti. Bu arada bir diğer tahminimiz, yine hayatımızı kolaylaştıracağını düşündüğümüz tahminlerden bir tanesi akıllı çorap teknolojisi sevgili izleyiciler.
Çok önemli. Evet.
Çünkü biliyorsunuz çorap dostlarımız barna ve özellikle ayak baş barnağı dediğimiz olgudan spınk diye yırtılma eğilimi içerisindedirler.
Ki bazıları topuk yöresinden de yırtılmaya meyilli oluyor.
Yöresel yırtılımlar.
Evet.
Fakat akıllı çoraplar bu yırtılan yerlerden hemen kendilerini onarmak suretiyle yeni çorap alımına ve çorap yırtılımlarına ve çorap yırtılımından dolayı rezil olmalara artık son veren bir sistem olacak.
Evet. Aynı insan vücudu gibi çoraplar da geceleri kendilerini yenileyecekler. Yani çorabınızı bıraktınız, ondan geceleyin böyle etrafta gezerek bir araya gelip kendilerini topaklayacaklar ve o delik olan yerleri onaracaklar ve daha sonra o şekilde duracaklar.
Gerçekten korkunç bir şey.
Katlanmış halde sabahleyin bulacaksınız.
Evet, ayrıca bu vesileyle çorabın tekini kaybetme adını verdiğimiz sistem de tarihe karışmış olacak tahminindeyiz sevgili izleyiciler.
Şu an aslında
Ama bu biraz tabii korkunç olabilir. Yani uyurken pıt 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 bir şeylerin hareket ettiğini duyup insan irkilebilir.
işte burada da çoraplarını ortalıkta bırakma, komodine koy.
Ya da kirli sepetine koy şeklindeki uyarılar da mecburen yapılacak. Çünkü hiç kimse gecenin köründe etrafta gezen çoraplar görmek istemez.
Evet ama tabii burada bir handikap var. Eğer çorabınızın bir tanesini sol tekini üst çekmeceye, sağ tekini alt çekmeceye koyarsanız gece boyunca onlar birbirlerine gitmek için çabalayacakları için takır tukur sesler çıkaracaklar da bu daha korkunç olacaktır.
Evet, yani öyle bir çorap kayıp nerede acaba dediğinizde o çorabı öbürünü bulmaya çalışırken yaşanacak olan
Peki bunun menzili nedir? Yani siz diyelim ki bir çorabı evinizde bıraktınız, öbür çorabı iş yerinize götürdünüz.
o da <laughs> niye böyle bir şey yapıyoruz onu bilmiyoruz.
Onlar orada kaldı birbirleri. <laughs> Ay, menzilli tur bulmak için.
Evet.
Yani onlar yolda birbirlerine kavuşacaklar, böyle bir şey olur mu?
Ama bu da çorabın, bence o da fiyatla alakalı. Bu ne kadar? Bu çorap çifti 6.000 lira. Niye? Menzili çok uzun. Şeklinde söylemler.
<laughs>
Onlar da farklı fiyatlara satılabilir ama kimse uzun menzilli çorabı almaz bence.
Uzun menzilli çorap tahminimiz de böylece bir kenarda dursun sevgili izleyiciler.
Bu arada şimdi aklıma gelen bir tahmini söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi çoraplarımız kendilerini onarabiliyorlarsa bizim akıllı bir kumaştan bahsediyor olmamız kaçınılmaz. Bu durumda biz top top akıllı kumaş alsak ve üzerine ne olmasını istediğimizi yazsak kendisi o olabilecek mi?
Evet. Evet, gerçekten aslında çok güzel bir tahmin. Bir top kumaşı şöyle masa boyunca açtık. Üzerine pantol yazdık. Bedenimizi, işte boyumuzu vesairemizi yazdık. Sabaha bir bakıyoruz, pantolumuz hazır masanın üzerinde.
İşte ama yine bakın insan tembelliği devreye girdi. Bence öyle olacağını akıllı top kumaşları bu bizim kıyafetçiler alacaklar ve biz arayacağız. Bana oradan bir pantolon söylesene.
He, aracı bir kurum olsun diyoruz.
O söyleyecek. Biz yine hazır olana gideceğiz. Yine bir aracıdan kurtulamayacağız. Maalesef bu aracılardan kurtulmanın hala bir tahminini yapamadık.
Evet. Ama aslında bu tahmini çok da yapmak istemiyoruz. Çünkü her şeyi kendimiz yapmak ya da her şeyi tahminlerimizde yürüttüğümüz bir takım aletlere, edevatlara yüklemek bizi biraz kasıyor sevgili izleyiciler.
Evet, isterseniz son bir tahminimi de hazır süresi gelmişken söyleyeyim.
Buyurun, buyurun. Ne demek?
Son iki rakam 02 sevgili izleyiciler. Siz anladınız.
Ben anlamadım sevgili izleyiciler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.